Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere dosya izni hatası nedeniyle Word kaydetmedi, dosyayı kaydetmedi hatası nasıl çözülür bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmanız gereken şey arkadaşlar, bakın görünüm masaüstü gösterdim. Hangi Word dosyasını açıyorsunuz? Bu Word dosyasında mı? Özellikler dediniz. Buradan güvenlik kısmına geldiniz. Buradan aşağıda özel izinler veya gelişmiş ayarlar için geçmişi tıklatın kısmı var. Geçmişi tıkladınız. Burada bakın izinler kısmı var. Burada bu 4 tane izin var. 1, 2, 3, 4 farklı izin var. Bu izinlerin hepsine bakın erişimine tam denetim vermeniz gerekiyor. Ben de şu anda sıkıntı olmadığı için ben değiştirmeyeceğim. Ancak buradakilerin hepsine tam denetim verirseniz sorun çözülecektir. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.